Fatih Müftüsü anlattı İsmail İpek Hoca Efendi. Mübarek bir adam, Allah selamet versin. Gavurun biri kurban kesmek istemiş. Almanya'da mı bir yerde? Karısı da dedi ki sen dedi bilmezsin bu işleri, bu Müslüman işi dedi ya. Elini başını kesersin dedi. Dedi ya kesmek istiyorum falan. Ben de bir tatbik edeceğim, nedir, ne yapıyorlar bunlar burada, ne hisler oluyor, ne duygular tadılıyor falan falan. Gavurlar da çok meraklı böyle. Müslümanlar, Müslüman olmaz, gidip Müslümanın yaptığını yapmaya çalışır falan. Nasıl oluyor, ne oluyor, ne olmuyor? Ondan sonra Müslümanlıktan biraz korkuyorlar. Yani gireriz çıkamayız falan. <laughs> Öyleyse. Birisi Müslüman olmak istemiş. Anlattılar ona kelime-i şehadet, Müslümanlık. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tamam dedim. Olduk mu dedi. Oldun dediler. İnandın şunlara, inandım dedi. İnanmak bedava nasıl olsa. Peki şimdiden dediler ama şimdi sünnet olacaksın falan. O nasıl dedi iş ya? E şöyle iş, böyle iş işte. Falan. O, lazım mı dedi dediler. Lazım dediler. Hadi bir de sünnet oldu falan. O da biraz ağrılı sancılı geçti. Ondan sonra bu da zannetti ki tamam tescilli Müslüman olduk dedi yani. Bu sefer dedi ki namaz var. E nasıl hemen dur. Yok, abdest var. Gusül var, taharet var. Ana! O bozuldu, bu düzeldi. Oruç var. Hac. Nereye gideceğiz ya? Zekat paraya taalluk ediyor. Bu zannetti bedava. Dedi ki ben dedi çıkmak istiyorum dedi. <laughs> Dedi ki dediler ki bana bak sakın çıkamazsın ha. Niye dediler? Mürtet olursun dedi. Mürtet ne demek? Dinini değiştiren demek. Olayım dedi. Dedi men beddele dine ufaktülû. Hadis var, dinini değiştireni öldürün. Bu sefer kellen gider dedi. <laughs> Adam da bu sefer yahu dedi bu nasıl din kardeşim dedi ya. Girerken aşağıyı kesiyorlar dedi, çıkarken yukarıyı kesiyorlar dedi. Hiç anlamadık dedi ya. Onun için gavurlar korkar bu işlerden yani. Ama Allah size kolay etmiş. Müslüman anadan babadan doğdunuz da ne kadar hamd etseniz Allah ki ne rahatsınız yani. Ondan sonra. Bu da şimdi Müslüman olmuyor öbür gavur. Müslüman işleri yapıyor. Hani o zaman ona namaz lazım falan diyemezler. Hani öyle şeyler var. Oruç şart diyemezler herif. Bizim Müslümanlar, gevşek Müslümanlar da onlardan beter yani. Ramazan'da oruç tutuyor. O da zorlanmış zorlanmış. Suları görüyor. İşte bazı bu dükkanlarda durmaz ya. Tavuğu öyle çeviriyor ya. Ramazan günü ya. <laughs> Ya adam geçiyor oradan. Adamın aklı kalıyor, ağzı sulanıyor, şey diyor falan. O da git bir tanesi de orada oruç yiyor biliyor musun? O da ona sinirli, emri bil maruf için değil. Siniri bozuldu yani. Açlık vurdu kafasına. Ne yiyorsun lan dedi Ramazan günü, gavur musun, şusun musun? E gavurum dedi öbürü. E ya Agop adamın adı ya. Oruç farz değil ki.
Bana ne dedi ya senin orucundan? Bu da bu sefer işte bozuk adam bu dedi. Ya kardeşim dininin kıymetini bil dedi ya falan. Ha, bu elfazı küfür adamı gavur eder. Bu elfazı küfür adam adamı e ne tutuyorsun sen de madem ki ne? O gavurun dini mi var da neyin kıymetini bilecekti? Dinsiz zaten. Ama şimdi gavurlarda böyle bir özenti, bir merak vardır yani. Böyle Müslümanlar ne yapıyor? E, gelirler camilere girerler, böyle bakar. Bizim Müslümanlar hiç gidip de kilisede ne yapıyorlar bunlar diye bakmazlar. Onlar bizim camilere dolarlar. Seyredecekler işte. Dedi kurban keseceğim falan. Ondan sonra karısı dedi git bir Müslümandan yardım al dedi yani. Bunu bilmiyorsun sen. Nasıl yapılacak? Bu da gitti Müslümanların şeyine oturduğu bir dernek var. Gitti dernekten falan. Dedi ya bana dedi kim dedi kurban kesmeyi öğretecek, yardım edecek bir Müslüman arıyorum falan derken bir yaşlı ihtiyarı gösterdiler. Dediler en tecrübeli budur. Kasaplık masaplık biliyor. Bu da bu sefer ne yapacaksın sen de? Dedi ne bileyim ben dedi işte merak ettim dedi. Bana bir öğret falan. Bu da dedi belki Allah hidayet verir belki. Gideyim dedi. Gitti bu sefer. Başını kesti hayvanın. Bismillah Allah ekber. Neyse şuyunu bunu. Dedi ben yaşlı adam dedi. Bunu yüzdürme de başka bir Müslüman <laughs> bulursun dedi. Ben bundan uğraşamam dedi yani. Tamam mı? Tamam dedi. Verdi şeyi, bıçağı bunun <coughs> eline. Adamcağız izin aldı. Bu sefer kan man da bulaştı buna da tabii kurbanın yanından. Bıçak da üzerine falan. Şimdi gidiyor başka Müslüman arama. Fakat şimdi bu yaşlıyı aldı gitti ya. Bir daha geldi oraya şimdi. Elinde bıçak üstünde kan. Adamı kesti zannetti bizim Müslümanlar bu sefer. Dedi ki başka bir Müslüman daha arıyorum şimdi, tamam mı? Kardeşim adamlar da bu sefer işkillendiler. Gavur bizi mi kesecek, doğrayacak? Dedi kardeşim Müslümanlar camide dedi ya. Sen ne derneğe geliyorsun dedi. Bunlar gel, bu da geldi camiye falan bütün millet. E işte bıçak bıçak elinde öyle canavriyle gelmiş yani. Hayvanı üzerinde hani işimiz tamam olsun falan. Bütün millet baktı falan tipini beğenmediler. Bıçak elinde camiye gelip de böyle şey denir bize. Dediler ki en Müslümanımız imam dediler. <laughs> Tamam. Bu da gitti imama derdini anlatmaya çalışıyor. Diyor ki yahu diyor işte şöyle işte böyle imam baktı herkes çekinince bir şey var zannetti. O da korktu yani. Dedi kardeşim şurada iki rekat namaz kıldırdık diye bizi de hemen Müslüman mı zannetti? <laughs> Evet. Yani ortada fol yok, yumurta yok, tehdit eden yok, kafasına silah dayayan yok, bıçağı boğazına dayayan yok. Bir şey yok yani. Ha böyle görüntüyle hemen değişirler yani. Hemen taviz. Hemen ben Müslüman değilim. Bak bak bak. Yani bu ilimler niye konuşuluyor? Bu din niye anlatılıyor? Niye okunuyor? Helima'nın merkebi gelsin. Eşek dokuz türlü yüzgeç bilir derdi. Denize düşünce bu hepsini unutur, boğulur derdi. Nerede lazımdı bu yüzme çeşitleri? Nerede tatbik edilecekti bu? Bu kadar vaaz dinliyorsun, konuşuyorsun, ne diyorsun? Sonra sıkıştığın zaman bir iş bir yere geldiği zaman hemen yan çizersen ne olacak bu din?
Hemen ona bir şey demeyelim, buna bir şey demeyelim, şuna kötü olmayalım, bu bir şey demesin. Ya ölüm korkusu bir yerini kıracağız diyen de yok ha. Sadece beni herkes beğensin. Olur mu bu din böyle ya? Onun için tahsile geliyorsunuz, anlamaya dinlemeye geliyorsunuz ama amel için olsun. Yani tatbik için olsun. Tatbik nerede lazım? Yerinde lazım. Her şeyin bir yeri gelir. O zaman doğruyu söyleyebilmek lazım. Orada kim sana ne diyorsa aldırmamak lazım. Doğru bildiğinden geri durmamak lazım. Şaşmamak lazım. Bak şimdi bu alimleri, ehl-i sünnet dışı sapık fırkalar, işte efendim ya <coughs> Mustafa İslamoğlu, Yaşar Nuri, şusu busu. Bunlar bir şeyler konuşuyorlar. Bu kadar hoca var ehl-i sünnet. Bir ben ehl-i sünnet değilim. Türkiye'nin hocalarının çoğu ehl-i sünnettir. Elhamdülillah. Bu ehl-i sünnet dışı çok azdır. Ve lakin niye bu azların bu kadar sesi gür çıkıyor da, niye bu ehl-i sünnet camiasının bu kadar kesretli, fazla miktardaki hocaları bunları bu zamana kadar durdurmadılar, susturmadılar? Niye bir şey demiyorlar? Benim herkes de iyi geçiniyor. Olmaz.